Ya aşkım mısın sen benim? Niye? Günaydın. Günaydın. Ay. Sıcak bir bugün. Günaydın. Periler evinde yeni bir gün, yeni bir vlog. Şık şık şık. Bu eve gelince bilmiyorum bir şekilde göbeğim sıfırlanıyor. Sizi bir şöyle koyayım. Hakikaten yani sabah bir uyandım göbeğim sıfırdı. Tatilde hayvan gibi yedim. Benim İzmir'de keza öyleydi. Hep böyle bir alt mide görmüşsünüzdür belki fotoğraflardan belli oluyor. Alt midem çıkmıştı. Şu an ne saçma. <laughs> Allah Allah. Günaydın. Biraz sesim de kısılmış. Bugün günaydın pazar. Dün Periler Evi'ne geldim. Mervuş Ankara'da evde yalnızım birkaç gün. Sonra gelecek salı günü. Salıdan cumaya kadar beraber kalacağız. Ondan sonra Mervuş tekrar Ankara'ya gidecek. Bir hafta yine evde yalnız kalacağım. Karnıma bakmadan duramıyorum şu an. <laughs> Merve'yi çok özledim bu arada. Şey diye konuştuk. Geldiğinde bir künefe gecesi yapacağız. Ben burada edit yaparken, salonda edit yaparken eskisi gibi Merve bana bir şeyler anlatacak. Sonra beraber künefe yiyeceğiz. İşte dün geldim zaten biraz izlediniz. Yoga falan yaptım, bir şeyler yaptım, sushi yedim. Nostaljik bir gün geçirdim. Bir sahile ineceğim bugün yürüyüşe. Ama ondan öncesinde hemen böyle daha yeni kalkmış ve henüz tam acıkmamışken hızlıca bir yoga yapayım istiyorum. Kahvemi içerim sonrasında güzel bir kahvaltı hazırlarız. Dün eve birkaç bir şey de söyledim işte yemek de yaparız beraber diye. Öyle vallahi yani bu vlog ev vlogu olacak. Ev vlogu dedim, periler evi vlogu olacak. Hadi başlasın vlog.
Şimdi şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Kahvaltımı geciktireceğim. Çok da acıkmadım. Deminden beri şu koltukta yatıyorum. Bir kalktım bir saat olmuş arkadaşlar. Ya bu alanında bu derdi ya. Yemin ederim var ya, zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum ve of çok uyuşuk oluyorum bazen. Yani iş yaparken çok hızlıyım da ama yatıyorsam sonuna kadar yatabilirim yani. Mia çekil oradan. Geç kaldım o yüzden. <laughs> Yürüyüşe çıkacaktım ya şeye, sahile. Kahvaltıyı erteleyeceğim o yüzden. Bir saat sonra falan evden çıkmam lazım. Yoksa hayatta yani çıkamam bir saate kahvaltıya hazırla, ye, hazırlan falan filan. Olmaz çünkü kahve içeceğim daha. Of işte boğalar için ikinci önemli olan şey keyifçilik çok önemli. Çok yani yemek yemem, keyif yaparım. Yemek de yerim de şimdi bu yemek de önemli. Şöyle yemek olması lazım. Yani o yemekten çok büyük bir keyif almam lazım. Hızlı hızlı yemek yemem. O bende yok. Velhasıl kelam o yüzden kahve içeceğim, bir şeyler atıştırırım. Şu açıyı özlemişsinizdir. Bir de şöyle bir şey oldu, çok kötü bir şey. Biliyorsunuz Satürn balık bizim evimize çok büyük zararlar verdi. Çok büyük hasarlar. Geçen yıl buralar kazındı, etti. Doğalgazda sıkıntı vardı, kombide falan filan. Yani o sıkıntılar tekrar <laughs> başlamış. Öleceğim ya, Satürn retroya girdi diye mi acaba bilmiyorum. Haftaya geleceklermiş bakmaya. O yüzden şu an doğalgaz çalışmıyor. O yüzden evde sıcak su yok. Bu evin sınavı. Yani bilmiyorum. Bu gerçekten bu evin sınavı. 2 bardak içerim valla. O yüzden de şu an böyle çok istekli değilim saçımı yıkamaya. Sadece vücudumu yıkayacağım. Dün edamame falan söylemiştim ya. Onlardan kalanları yiyeceğim biraz. Biraz da böyle armut marmut falan. Bu benim kahvaltım değil bu arada yani. Geçiştirmek, tıkamak için birazcık kendimi yiyorum şu an. 50 dakika, 1 saat kadar yürümüş oldum. Eve geldim. Hızlıca bir yemek yapalım. Saat artık 4'e geliyor ve ben açlıktan <laughs> her an bayılabilirim. Ama bunu da seviyorum. Yani kendimi birazcık böyle aç tutmayı ve zorlamayı seviyorum. İstiridye mantarı falan almıştım. Özledik mi ya? Vallahi billahi ya. Bunun son kullanma tarihi kaçmış kız? 29 Temmuz. Bunları hemen tüketmem lazım ve biraz da pörsümüş.
Tamam, bir dakika, şimdi önce şu yüzeyleri bir temizleyelim. Of, yani değişen hiçbir şey yok. Tripodu kurarken yine gıcık oluyorum. Yapılması gereken birkaç şey daha var. Menemen. Künefe tabii ki. Bu arada aşırı güzel mesajlar atıyorsunuz bana ya. Çok mutlu olduğunuzu hissediyorum. Ben de çok mutluyum. Ha, annemin börekleri deminden beri aklımdaydı. Bir şey daha vardı diyordum. Annemin börekleri ya. Ama onun için şey olması lazım. Böyle annemle bir ay falan uzakta kalacağız. Birbirimizi özleyeceğiz. Çünkü biz ancak böyle <laughs> anlaşabiliyoruz. Sonra canım anam gelecek. Ay çok özlemiş bir şekilde ona sarılacağım. Annemi var ya, özlemeyi özledim yemin ederim. Sonra bana böreklerinden getirecek. Bu arada ben bazen börek diyorum. Sonra ben turşu alacağım yanına, kornişon turşu. Ve annemin böreklerini ısıtıp ısıtıp yiyeceğim. Buzluktan çıkartıp ısıtıp ısıtıp yiyeceğim. Yanına çay yapıp. Bunu çok özledim ya. Vallahi billahi. Bunun için acil İstanbul'a taşınmam lazım. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Günaydın. Yüzümüzü yıkayalım. Çok garip rüyalar gördüm, çok. Hiçbirini hatırlamıyorum ama garip olduğunu hatırlıyorum. Günaydın. Bugün günlerden pazartesi. Pazartesi. Banyoda hiç vlog çekmediğimi fark ettim. Bu vlogda yani hiç banyoda bir şey çekmemişim. Özlemişsinizdir banyoyu. Birazdan terapiye gideceğim bir yarım saat sonra falan. Ondan sonra full edit yapacağım. Bu vlogu editleyeceğim. Çamaşır falan yıkamam lazım. Bir şeyler söylüyorum. Yumuşatıcı yumuşatıcı onların gelmesini bekliyorum. Biraz da krem süreyim mi kız? Hop. En sevdiğim canlandırıcı krem. Ya bunu dolaba atıyorlarmış. Neden aklıma gelmedi? Bitti bu arada. Bugün de evde yalnızız. Yarın peruş geliyor. Bu arada ben odamda kalıyorum. Odamda bir tane koltuk var. O koltuğu açıyorum. Yatak yapıyorum yani. Günaydın Bol. Günaydın teyzoş.
Geçen vlogda bahsettim, Healthy'yle bir yolculuğa çıktık ve aslında kendimi keşfettiğim bir yolculuk bu. Hep bahsediyorum işte hayatın ve başıma getirdiği her silsilede bir şekilde ayağa kalktım, toparlandım ve devam ettim. Ve bunu hep böyle büyük bir güç gibi gördüm. Yani benim özümde olması gerektiğine inandığım bir huy gibi gördüm bunu. Evet, ben güçlü olmalıyım. Evet, ben bunu yapmalıyım, bunu halletmeliyim. Öyle zayıf bir insan gibi çözümsüz bırakmamalıyım olayları. Hep böyleydim, tamam mı? Bir dakika, kahvem oldu, geliyorum. Ve fakat ben bunu yaptıkça şuraya oturayım. Bu huy bende zamanla çok büyük bir yorgunluk getirdi. Bir hallettim, iki hallettim, üç hallettim derken artık halletmekten yoruldum. Daha doğrusu halledilecek şeyleri yaşamaktan yoruldum daha mantıklı bir cümle olurdu herhalde. Sanki hayatım benim için bir şekilde hep zor olması gerekiyor gibi bir kod var beynimde. Sanki bir şeylere hep zor ulaşabilirim. Çok büyük çaba ve istikrar ve zaman gerekiyor sanki onlara ulaşmam için. Çok büyük fedakarlıklar yapmam gerekiyor gibi bir kodum var gibi hissediyorum artık yani. Çünkü o kadar uğraştım, o kadar çabaladım, o kadar zorluklarla mücadele ettim ki kendi içimde. Kolayı nasıl bilmiyorum. Kolayı nasıl olurdu? Elbette ki şanslı olduğum çok büyük yerler var. Mesela bu ev benim en büyük şanslarımdan biri. Arkadaşlarım en büyük şanslarımdan biri. Ama demek istediğim başka bir şey. Ben bu şansı hep zorluklarla mücadele etme sırasında gördüm. Bir kere de o mücadele olmadan birden önüme düşen hop bir fırsat olmadı. Aslında oldu. İşte ona geliyorum. Benim normalimde önüme hop diye düşen bir şans yok ya. O yüzden o benim önüme hop diye düştüğünde ben onu başka bir şey olarak görüyorum. Anlatabildim mi? Çünkü benim normalim o değil. Ben 8. ev stelyumluyum. Astroloji bilenler bilir. 8. ev stelyumluyum ve balık, yani full balık. 8. ev akrebin evidir. Değişim dönüşüm evidir. Benim ayım orada, Lilith'im orada, Pallas'ım orada falan filan. Yani ve hepsi de balık bunların. Uzatmayacağım astroloji muhabbetini. Sadece ek bir bilgi geçtim. Yani benim için hayat değişim dönüşümlerden ibaret. Miş gibi. Miş gibi hissediyorum. İğrenç bir şey, iğrenç. Pastamı da yazdırdık ya öyle. Gerçekten şaka bir yana, hayat buysa, bu şekilde yaşamam gerekiyorsa potansiyelimin en zirvesine ulaşıp bunu da kolaylıkla halledebilirim. Her şeyi kolaylıkla halledebiliriz. Yeter ki merkezimizde olalım. Bu yüzden işte yardım almak istedim. Ben olaylara işte bu az önce söylediğim 8. ev, işte balık, ay balık falan filan, içsel dünyamda bilinçaltına çok duygusal yaklaşıyorum. Dışarıdan öyle gözükmüyorum. Dışarıdan böyle çok ketum belki. Çok inatçı, çok bazen manipülatif bile gözüküyor olabilirim. Çünkü hep böyle bir güçlü durmalıyım bakışım, duruşum var ya. O yüzden ama içeriden hakikaten çözemiyorum. Çok büyük bir sevgi açlığım var mesela. Bunu söylerken bile ağlayasım geliyor, anladınız mı? Böyle kendi kendime düşünüyorum. Ay Allah'ım ya.
Anladınız mı? Bunu insanlara aktarımımda bu açlığı düzgün aktaramayınca işte böyle garip algılanabiliyorsunuz. Ve bunu aktarmaya gerek de var mı onu da bilmiyorum. Bak hala kafam nasıl çalışıyor. İşte bütün bu bilinçaltımdaki yanlış kodlanmış şeyleri düzeltmek için Healthy ile <laughs> kısaca bir yolculuğa çıktık. Bir işbirliği değil bu arada. Ama reklam demem gerek tabii ki. Nitekim bazı şeylere de varıyoruz hakikaten. Çok garip şeyler keşfettik. Hem benimle ilgili hem ilişkilerimde edindiğim tavırlarla ilgili. Yani bazıları benim de farkında olduğum şeylerdi ama onlardan türeterek benim bile farkında olmadan yaptığım birkaç şey keşfettik. Gerçekten çok garip bir yolculuk oluyor. Birazdan tekrar bir seansımız var. Kahvemi içeyim, ondan sonra seanstan sonra sizi açarım. Bay bay. Ay şimdi yayın kanalını aktifleştiriyorum. Güne Bakanlar Topluluğu. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Hazal Şeref edin. Bir zahmet artık yani. Çüş. <laughs> Ekstra aslansın yani. Kız bu ne çok güzel ya. Ben buradan size soru soruyorum ve yani buradan yazdıklarınızı görebiliyormuşum ben. Bir şey yazdım ve cevap verdiniz. İyiymiş vallahi. Ama zamanlamam yanlış oldu çünkü kahvaltı hazırlayacaktım. Birazdan bakacağım buraya. Güne Bakanlar Topluluğu'na da gelin. Instagram'dan takip ediyorsanız beni, güzel bir topluluk olduk vallahi. 3500 kişi falanız. Ben kahvaltı hazırlayayım çünkü saat 2 oldu. Kartımın alanı dolmuş. Telefondan çekmeye devam edeceğim. Şu ses. Hazır. Ay minişler. Buraya yapıştırsam olur mu? Ne? Buraya yapıştırsam olur mu? Şimdi şöyle bir şey oldu. İstanbul'a geçen ay geldiğimde Burça'yla beraber Shape'e gelmiştik. Spor salonuna beni ilk İstanbul'a geldiğimde beni zorla getirdi ya spor salonuna. Birazdan zorla spora götürülüyorum ben hakikaten. Size şu kadarını söyleyeyim. O kadar istemiyorum ki spora girmek. O kadar istemiyorum ki. Burça'ya spora girmemek için 500 lira verirdim. Hatta o 500 liraya kendime güzel bir hamburger menüsü söylerdim. Üstüne bir de kola. Neyse bu bir döngü biliyorsunuz. Bir kere kırıldı mı alır gider. Yine oraya geldik. Öncesinde bakım yaptıracakmış saçına. Ben dedim ben de yaptırayım o zaman. Böyle bir sakinleştirici bir bakım yapacağız. Garajdayız. Şu anda da saçlarım çok güzel gözüktü gözüme. Bir de bakımdan sonra spora gideceğiz. Böyle oldu. Niye böyle oldu biz de anlamadık. Benim saçım bayağı da uzamış bu arada. Vloglarda anladım. Ama işte kesime ihtiyacı var. Ama kestirmeyeceğim. <laughs> Ay ne güzelmiş. İlla ki bir sakıncası vardır yani, değil mi? Gözünü kapat.
Periler evinde yeni bir gün. Mia. Mia. Bo. Çok komik uyuyorsun Bo. Oh. Aa, saçım ne kadar kızıl. Yeni bir günden merhabalar sizi. En son valla 2 gün önce falan açtım ben. Ay yok kız, dün konuştuk ya dün garajda bakım yaptırdık. Tabii doğru, kamerayı yanıma almadım ya, o yüzden vlog çekmişim gibi gelmiyor da telefondan çektim. Sporda çekemedim yani kalabalıktı. O yüzden sadece spora odaklanmak istedim. Saçlarımın son hali bu. Dünden beri hiç yıkamadım. Tabii işte o maşadan eser yok şu anda. Güzel sakinleşti, güzel nemlendi. Bugün Peruş geliyor. Akşama bir künefe iyi gider bize diye düşünüyorum. Bol sohbetli, muhabbetli bir gün geçiririz. Birkaç gün Peruş'la beraber kalıyoruz. Sonra Peruş tekrar gidiyor. Ben bir hafta kadar tekrar yalnız kalacağım bu evde. Bayağı valla İstanbul'a geleli 10 gün oluyor mu? Yok kız. 23'ünde döndük. Bir hafta olmuş. Ya Temmuz ayı bir sene gibi değil miydi? Temmuz ayı gerçekten hiç geçmedi ya. Ne garipti arkadaş. Hala bitmedi ya. Daha yarın da galiba Temmuz değil mi? 31'e. Ben 11'ine kadar falan tabii İstanbul'da kalırım. Hatta yağmurlar geliyor İstanbul'a. Yağmurlarla beraber döneceğim İzmir'e. Sonra tekrar gel git gel git git gel git gel. Biriniz yazmış ki işte Hazal hani sürekli oradan oraya gittiğin için şikayet ediyorsun yoruluyorum diye, ama aslında ne kadar güzel bir şey. Her şeyde arkadaşın olması, sürekli gezebilme fırsatın oluyor gibi bir şey demiş. Evet öyle gözüküyor. Gerçekten hani büyük bir şans aslında bir yandan da. Dediği gibi yani gittiğim yerlerde bana evinin kapısını açan insanlara sahip olmak ve sürekli de gezebilmek, ama işte öyle olmuyor. <laughs> Bir kere her gece kafanı koyduğun yastık senin yastığın değil ve bunu sürekli olarak yani ayda 3 kez sürekli bir bavul hazırlama, bavul boşaltma, bavullarla yaşama. Bunlar böyle çok anlatırken küçük küçük gibi geliyor kulağa. Aslında kocaman bir düzensizlik oluşuyor bunlardan. Yattığın yeri yadırgıyorsun, o yüzden uyku problemi çekiyorsun. Ne kadar senin arkadaşların da olsa uzun süre kaldığın için bence yani bir hafta iki hafta uzun süreler. O yüzden kendini bir garip de hissediyorsun yani bir yandan. Hani tamam onlar işte başının üstünde yerim var modundalar ama yine de içinde hep bir ya acaba fazla oluyor mu kaygısı oluyor bir yandan da. Yani hiç öyle o kadar kolay değil. Bir yandan da her şeyi organize etmek zorundasın. Yani bütün düzenini o gittiğin yere adapte etmek zorundasın. Rutin diye bir şeyin olmuyor yani. Rutinin olmuyor. O yüzden zor bir şey yani. Yapabilen, böyle devam edip mutlu olabilen devam etsin tabii ki, saygım sonsuz. Ama ben mutlu olmuyorum. <laughs> Hiç olmuyorum yani. Ben kendi evim olsun istiyorum. Kendi yatağımda uyanmak istiyorum. Arkadaşlarım gelsin bana istedikleri kadar kalsın. Ben arkadaşlarımda kalmak istemiyorum <laughs> artık. Neyse şimdi duştan çıktım. Yani saçımı yıkamadım da. Bir de malum su sorunumuz hala devam. Buz gibi bir duş aldım ama çok güzel geldi.
Bana geçen bir PR paketi geldi ya, Idea Toskana. Geçen vlogun başında da bunu sürüyordum. Duş sonrası rutinim bu. Bunun bir de kremi vardı, kocaman bir şişe. Ben bunu küçük bir şişeye aktardım. Sephora'nın böyle bir kremi bitmişti. Seyahat boyu olsun diye yanıma aldım. Bu vücut yağı, bu da el kremi. Bir de vücut kremi var. Bunlar soğuk sıkım zeytinyağı ile tamamen organik yollarla üretilen ürünler. Yani cennet gibi bir şey. Hem kokusu hem dokusu hem içerikleri hem de verdiği etki gerçekten tam benim istediğim şeyler. Çok mutlu etti bu ürünler beni. İşbirliği falan değil bu arada. Son zamanlarda gelen PR paketlerin içinde en mutlu olduğum paket bu bebeklerde. O yüzden şimdi duş sonrası bunları süreceğim. Bir yandan da story çekeceğim. O yüzden sizi şuraya kenara koyuyorum. Story'e odaklanıyorum, tamam mı? Masaj yağı olarak da kullanılıyor aynı zamanda. Böyle bir miktar koyalım. Kokusu o kadar güzel ki size karnımda göstereceğim. O kadar ya gerçekten böyle ipek gibi yumuşacık yapıyor. Hani böyle bazı ürünler var ya, kullanırken böyle kendini şımartırsın. Gördün mü çiçeğimizi? Anan çiçek almış. Gördün mü? Bak bir de ne demiş. Periler evine ışık olsun, eski günlere yad olsun, ay bir de oh olsun. Yeme çiçeği mi? Hayır. <laughs> Ulan. Aşkım bu Lili mi?
Evet.
Sesinden anlayacağınız üzere Merve evine geldi. Böyle çiçek almış. Bir de çok komik bak dur ona. Kapı çaldı. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Ben o çiçek motorunu şurada gördüm ve bir sürü çiçek vardı motorda ve içinden şey de geçirdim. Ulan birilerine çiçek geldi yine, bize değil ya. Sonra kapı çaldı. Aa dedim herhalde Merve'ye geldi. Sonra açtım kapıyı, Merve çiçek geldi sana falan dedim. Merve ısrarla tamam aşkım al al notu alsana, notu okusana falan diyor. Ya niye okuyayım senin notunu diyor. Ya oku sen ne olacak falan diyor. Sonra açtım hakikaten yine Mia ve Bo'da. <laughs> Bana Merve çiçek almış işte. Yani anlayacağınız üzere peri hala aynı peri. Mia da hala aynı yani, hala çiçekleri yiyor. Periler evinde yeni bir gün, saçımı yıkamam lazım. Ayıptır söylemesi saçımın 3. gününe girmiş bulunuyoruz. Ama gördüğünüz gibi sıfır yağlanma, hatta hala kuru diyebilir miyiz? Diyebiliriz bence. Bugün artık saçımı yıkarım. Bir kahve yapalım. Dün künefeler yendi. Bir sürü şey mesajı geliyor. Hazal işte o ev sana çok iyi geliyor. O evde farklı bir enerjin oluyor falan. Buna kesinlikle ben de katılıyorum. Galiba burayı hayatımda ilk defa kendi evim olarak benimsediğim bir yer olarak gördüm ben ilk taşındığım zaman. Galiba o yüzden burada ben oluyorum. Hayatımda tek başıma bireysel olarak karar verip taşındığım ilk ev. Bunu yaptığım zaman da yeni bir hayata başlamıştım. Bunu düşünürsek yani evet, bu evin kesinlikle bende farklı bir mevzusu var. <sighs> Belim ağrıyor birazcık. Dün bütün gün evdeydim. İşte edit yaptım. Biraz işlerle uğraştım. Tarot açacağız bu arada. Ha, onu söyleyeyim size.
Kartlarımız. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız ben her haftanın başında yakın gelecekte bizi neler bekliyor şeklinde tarot açıyorum. 3 kart açıyoruz ve size onlardan birini seç diyorum ve açılımlarını yapıyorum. Allah! Neler düştü kız? Kupa yedilisiyle değnek şövalyesi. Birden fazla seçenek olduğunu gösteriyor bize. Yani kafamızda çok fazla seçenek var. Hangisini seçeceğini bilmiyoruz. Böyle bir kafa karışıklığımız olabilir. Belki maymun iştahlılık, belki seçeneklerimizi biraz daraltmamız gerektiğini gösteren bir mesaj. Değnek şövalyesi de ben de biliyorsunuz değnek kraliçesinin dövmesi var. Değnekler tutkularımızı, hedeflerimizi, hayallerimizi anlatır bize. Ateş elementini temsil eder. Elinde tutkularını tutan bir şövalye hayal edin ve atın üstüne binmiş hızlıca koşarak ilerliyor. Yani aslında hedeflerimize ilerlediğimiz yolda hız kazanacağımızı, hedeflerimize yakın olduğumuzu, devam etmemiz gerektiğini bize hatırlatır. Bu kartlar düştü. Neyse, niye birdenbire <laughs> tarot yorumuna başladım? Şöyle şunu diyecektim, çok uzatmayayım. Şimdi şöyle ki tarotla ilgili biraz bile bilgim varsa bunu bana Merve aktardı. Kendisi çok enteresan bir tarot okuyucusu. Gerçekten enteresan sıfatıyla tanımlamak istiyorum. Çünkü iyi demek yeterli kalmıyor anlatacağım hisse. Enteresan boyutta iyi gibi düşünebilirsiniz o enteresanlığı da. Bu konuda kendisine gerçekten çok güveniyorum. Bundan yola çıkarak da şöyle bir karar aldım. Birkaç haftadır böyle tarot açılımları yaparken birazcık çekiniyorum. Çünkü evet, tarotla ilgili bir bilgim var ama o alanın enerjisi olsun, okuma yöntemi olsun, beraber yorumlama olsun, bu konular gerçekten dipsiz bir kuyu ve karma yaratmak hiç istemem. Bu yüzden de bu okumaları artık açılımları Merve'ye devretmek istedim. Çünkü zaten kendisi tarot danışmanlığı da vermeye başladı. Geçen gün Instagram'dan duyurdum. Nereden ulaşabiliriz Merve'ye tarot danışmanlığı için diye sordunuz. Instagram adresini buraya yazayım. DM atarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda ses meditasyonu, reiki çalışmaları, numeroloji seansları da yapıyor. Şöyle bir alanı var. Daha detaylı bilgi almak için kendisine Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Biz ama artık tarotlarımızı Merve ile beraber çekeceğiz. Şimdi Instagram'da haftalık açılımımızı yapmaya gidiyorum. Işık ne güzel. Evet. En sevdiğim kartlar çıktı yani. Aşıklar. Güneş çıktı. Yeni başlangıçların pozitifliği anlatır. Bir bunu sevmem. Bu biraz dalavereyi, iş çevirmeyi, kandırmacıyı, dolandırmacıyı anlatır ama bunu seçmedim ben zaten. 1, 2, 3 şeklinde açılım yapıyoruz Instagram'da. Güneşi seçtim. Hadi şifa olsun. Ben biraz da kendimi açayım bakayım şimdi ne olacak. Biliyorsunuz ben geçenlerde saçıma sakinleştirici bakımı yaptım. Bir de Dyson'ın bu işte Supersonic'ini aldım ya, artık saçlarıma böyle çok fazla işlem yapmak istemiyorum.
Oy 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 benim güzeller. Aman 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 aman. L'Oreal'in iki şampuanıyla Kerastase'ın bukle belirginleştirici jelini söyledim. Bu jeli Supersonic'in difüzörünü kullanmadan önce kullanacağım. Yorumları da güzeldi. Arkadaşlar bu var ya mucize gibi bir şey. Şöyle bu saçımızdaki kullandığımız ürünlerden işte spreydir, yağdır onlardan kalan o kalıntıları temizleyici bir şampuan. Normal bir şampuan değil. Bunu böyle her saçımızı yıkadığımızda kullanamıyoruz. Haftada bir bazen iki öneriyorlar. Bakın böyle bir temizlik yok. Öyle bir temizliyor ki saçınızın gerçek yapısı ortaya çıkıyor. Ben bunu ne zaman kullansam saçımın dalgası ortaya çıkıyordu. Bir de L'Oreal Professional serisinden bir şampuan aldım. Onarıcı bir şampuan. Bunları bekliyordum saçımı yıkamak için açıkçası. Tünaydın periler ahalisi. Ben kalktım. Sabah duşumu aldım. Buz gibi bir suda. Gerçekten buz gibi bir suda duşu aldım. Ondan sonra Dyson'ın Supersonic'ini kullanırken Reel çekecektim. Onu çektim. Sonracığımda biraz makyaj bile yaptım. Hatta Instagram'dan size bir dudak kombosu gösterdim. Tam olarak dudağımdaki combo. Maybelline'in Lifter Gloss ve dudak kalemini gösterdim. Gloss'un numarası 004, kalemin numarası 06. Dudak rengine çok yakın. Doğalda durduğunu düşünüyorum. Ben böyle renkleri çok severim. Editlerimi falan da yaptım yani. Bu şu an izlediğiniz vlogun editini bayağı bir ilerlettim. Biraz da uyumam lazım. Ben bu eve gelince uyumuyorum. Çalışmaktan uyumuyorum. Annemin evinde de kaygıdan uyuyamıyorum. Ben uyuyamıyorum kardeşim. Doktor! Şimdi yemek yapacağım. İlk defa makarna yapacağım hayatımda. Oha Hazal dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle kardeşlerim. Ben eğer benim çevremdeki insanlar bir şeyi çok iyi yapıyorsa, tamam mı? O şeyi yapmayı bırakıyorum. Yani onlara bırakıyorum o şeyi. Ve benim için <laughs> yine Hazal ve garip huyları. Dur bir dakika bekle, ben sizi şuraya ayarlayıp geliyorum. Şimdi şöyle ki makarna benim için çok kritik bir yerde. Birincisi benim annem küçükken çok savruk bir makarna yapıcısıydı. Yani <laughs> makarna yapıcısı ne? Benim annem zaten yemek yapmayı sevmiyor. Mutfakta olmayı sevmiyor. O yüzden işte klasik bir makarna yapıp ketçap mayonezle yedirmeye çalışırdı bizi. Yani çocuklar da çok seviyor ya. Ben sevmezdim abi. Ketçap mayonez. Ya ben sevmezdim öyle makarnayı. O yüzden küçükken benim hiçbir zaman makarna çok sevdiğim bir yemek olmadı. Ve aynı şekilde pizza da öyle mesela. Hazır pizza alırdı. Anneme laf atmak için söylemiyorum. Bu arada annem çalışıyordu yani zamanı yoktu. Ama ben o yüzden pizzayı da sevmezdim. Ben ne zaman yurt dışına çıkıp güzel yemekler yemeye başladım, ben yemek yemeyi o zaman sevdim, tamam mı? Gerçekten umarım ben linçlenmem. Gerçi ben linçlenmem de. Yani burada düzgün bir şey anlatmaya çalışıyorum. Hakikaten benim duygularım böyle. <laughs> Benim için makarnanın çok güzel. Güzel bir şey olması lazım. Makarna sonuçta güzel bir şey. Şunu ketçap mayonezle yemeyin. Aynı şekilde pizzayı da öyle. Yapmayın bunu. Olmaz. <laughs> Her neyse. Benim gözümde o yüzden yapılması hep çok zor bir şey oldu makarna. Çünkü annem yapamamış benim makarnayı. O zaman ben nasıl makarna yapabilirim? Sebzeli makarna yapacağız. Soya soslu makarna yapacağız. Mantar aldım ama bu sefer istiridye değil, normal mantar. Birkaç sebzemiz var. Kabak mabak. Aa, çiğ köftemiz de var.
Acaba makarnayı yarın mı yapsak? Çiğ köftemiz var. Yarın yapalım ya. O kadar da konuştum. Hazırlamıştım da kendimi. Ama yarın yapalım, tamam mı? Yarın söz. Çiğ köfte yiyeceğim ben. Hah. Nasıl size burada nutuk atıp birden vazgeçtim. Böyle oluyor işte. Anladınız mı? O yüzden yapamıyorum bir türlü. Hani hazırdım makarna yapmaya. Nasıl yapacağız biz bu işi ya? Makarna yapmayı öğrenmem gerek. En sevdiğim makarnalar. Aglio olio. <laughs> Nasıl okuduğunu bilmiyorum ama full sarımsak, zeytinyağı. İçinde maydanoz falan da oluyor. Bir o. Limonlu makarna çok severim. Hiç yediniz mi? İçine prosecco koyuluyor. Of. Limon, sarımsak, prosecco. Of bak. Alfredo fettuccine. Roma'da Alfredo fettuccine'nin tarifini, yani o makarnayı bulan şefin torunlarının elinden makarna yemiştim. Gnocchi çok severim. Çok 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 severim. Berlin'de bir İtalyan restoranında gnocchi yemiştim. Yerken ağlamıştım mutluluktan. Ağzım sulandı şu an. Neyse tamam, yeter artık. Daha fazla şımarıklığa gerek yok. Çok büyük şımarıklıklar yaptım. Velhasıl kelam güzel makarna yapmayı öğreneceğiz. Bu kanalda bunun sözü verildi an itibariyle. Sonra arkadaşlarımı davet edeceğim. Diyeceğim ki makarna partisi. Kardeşlerim gelin, ben yapıyorum. Ama şimdi şunun güzelliği de bir başka açıkçası.